Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için ve bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takdir edersiniz ki el emeği destek bekler. El emeği geçmişten günümüze gelen en güzel hediyedir. Kanalıma abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu videoda makrome melek yapacağız. Yapımı oldukça kolay ve severek kullanabileceğinizi düşünüyorum. Hadi başlayalım. Makrome taranabilen krem rengi ipliğimiz var. Yaldızlı ipimiz var. Boncuğumuz, makasımız, dalımız ve saçımız için kahverengi taranabilen makrome ipimiz var. 1 metre iplik kesiyorum arkadaşlar. 1 metre 12 adet iplik kesiyoruz. Her biri birbirine eşit olması gerekmektedir. Şimdi dikkatlice bakalım arkadaşlar. Bir ipimi aldım, ikiye eşit bir şekilde katladım. Dalın altından geçiriyorum. Bir halka oluşturuyorum ve içinden ipliği geçiriyorum. Bu şekilde bağlama tekniği yapıyoruz. Tekrarlıyoruz. 12 taneyi dala bağlama tekniğiyle bağlayacağız arkadaşlar. Çok kolaydır yapımı. İzlediğiniz takdirde yapabileceğinizi düşünüyorum. Tekrardan yapalım. Bakın ikiye katlıyorum eşit bir şekilde ipliğimi. Bir halka oluşturuyorum ve o halkanın içinden ipliğimi geçiriyorum. Tekrardan yaptım. Dikkatlice izlediğinizde yapabileceğinizi düşünüyorum. Bu şekil. İpliğimizi sıkalım arkadaşlar dalda ki bolluk olmasın. Eşit bir şekilde ipliğimizi sıkalım. Tekrardan yapıyorum. Bakın ipimi geçirdim. Evet, devam edelim. Bu şekil iplerimizi dala bağlıyoruz. Kesinlikle çok kolay olduğunu düşünüyorum. Siz de yapabilirsiniz. Bu şekil geniş açıyla gösteriyorum ki anlayın diye. İpliğimizi eşit ortadan katlıyoruz. 1 metre kestim ipliğimi. 12 adet kestim. Dala tam 12 tane ipliğimizi yerleştireceğiz. Bu arada bizim şekerin, papağanımız olan şekerin sesi de gelebilir. Kusura bakmayın. Evet, bu şekilde bağlıyorum arkadaşlar dala. Alttan alıyorum, içinden geçiriyorum ve bağlama tekniğiyle geçiriyorum arkadaşlar.
Alttan alıyorum. Bir halka oluşturuyorum. Bağlama tekniği bu şekilde arkadaşlar. İçinden geçiriyorum. Sonuncuyu takıyorum. Alttan aldım ve geçirdim. Sonuncuyu taktık.
Şimdi bakın arkadaşlar, ortadaki ipimizi ayırıyorum. Makrome tekniğini bilmeyen, düğüm tekniğini bilmeyen arkadaşlarımız makrome düğüm tekniklerimizin videomuzu izleyebilir. Şimdi ipliğimi ikiye ayırdım arkadaşlar. Bakın ortadaki ipliği ikiye ayırıyorum. Detaylıca anlatmaya çalışıyorum. Zaten detaylıca baktığınızda kesinlikle yapabileceksiniz. İpliğimi hiç bırakmıyorum, üstteki ipliği. Alttaki ipliği üste aldım, bir düğüm attım. Bakın alttaki ipliği üste atıp bir düğüm atıyorum. İçinden geçiriyorum. Üste atıp içinden ipliğimi geçiriyorum ve düğüm atıyorum. Tekrardan gösteriyorum. Bakın alttaki ipliğimi üste atıp içinden geçirdim, bir düğüm attım. Alttaki ipimi içinden geçirdim, bir düğüm attım. Bu şekilde devam ediyorum. Alttaki ipimi üste atıp içinden geçirip bir düğüm atıyorum. Alttaki ipimi üste atıp içinden geçirip bir düğüm atıyorum. Alttaki ipimi üste atıp içinden geçiriyorum. Bir halka oluşturup içinden geçiriyorum ve düğüm atıyorum. Her düğümü iki kere tekrarlıyorum. Bakın her ipi iki kere. Bir attım. Her ipi iki kere tekrarlamamız gerekiyor. 2. Evet, eylemi tekrarlıyorum. Bakın alttan aldım. 1, 2. 2 kere her ipi iki kere düğüm atarak örüyoruz arkadaşlar. 1, 2. Bağlama tekniğiyle örüyoruz. 1, 6 aldım, içinden geçirdim, bir düğüm attım. 6 aldım, içinden geçirdim, ikinci düğümü attım. Her ipi iki kere örüyoruz arkadaşlar. İki kere düğüm tekniğiyle örüyoruz.
Her ipi iki kere bağlıyoruz arkadaşlar. Bağlayarak gidiyoruz. Bağlarken bir de en başlangıçtan başlayıp aşağı doğru gelirken biraz çapraz tutuyoruz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Bakın tekrardan gösteriyorum.
En baştaki ipliğimizi alıyoruz ve en baştaki iplik hep üstte kalıyor ve bırakmıyoruz örene kadar. İlk her alttaki ipi iki kere üste geçirip iki kere düğümleme yapıyoruz. 1, tekrardan aldım, 1 yaptım.
2. Dikkatlice baktığınızda yapabileceğinizi düşünüyorum. Aralarda milimleri açarak, ipimi çapraz tutarak, bir kendime plan hazırlayarak o plan doğrultusunda gidiyorum arkadaşlar, düğümleyerek. Bu şekil aralarda boşluklar bırakıyorum. Alttan aldım ipimi. 1, ikinci düğümümü atıyorum, alttan alıyorum ve aradan geçiriyorum. İkinci düğümümü atıyorum. Bu şekil ilerliyoruz arkadaşlar. Aradaki açıklık böyle olacak. Bu şekil araları açarak gidiyorum ki kanat olduğu belli olsun. Ben dalı masanın üzerine koyduğum için size göstermek için bu yüzden biraz kayma oluyor. Tabii dalı bir yere monte edip de yaparsanız sizin için daha kolay olacaktır. Kayma yapmaz tabii. Sıralara şaşırmadan her sırayı tek tek örerek geçiş yapıyoruz. Yani düğüm atarak. Makrome düğümü nasıl yapılır tekniğini daha önce çekmiştim videosunu. Oradan detaylı olarak bakabilirsiniz. Ama burada da detaylı olarak anlatmaya çalıştım. Yavaş çektim ki daha detaylı anlayın diye. Kesinlikle makrome hem keyiflidir yapması, hem çok şık durur, hem de çok güzel bir etkinliktir arkadaşlar. Ben çok seviyorum makrome örmeyi. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Kolaydır. Kolay bir teknikle size göstermek istedim.
12 adet dala düğüm atmıştık. 12 adet dala düğüm attıktan sonra 6 bir yana, 6 bir yana, sağ sol olmak üzere ayırmıştık. 6 adet ayırdığımız her ipe düğüm atarak modelimizi oluşturuyoruz. Ve 6 adet model yaptıktan sonra, kanadı oluşturduktan sonra diğer tarafa geçeceğiz. Aynı işlemi diğer taraftan yapacağız artık. Evet, şimdi karşı kanada geçtik. Şimdi baştaki ipliğimi alıyorum ve onu sabit tutuyorum. Yanındaki ipliği alttan üste geçirerek her iplikte iki tane düğüm atarak makrome düğümünü oluşturarak gidiyoruz. Aynı işlemi bu kanatta da yapmış oluyoruz. Kanatların eşit olmasına dikkat ediyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Evet, bitti ve kanadımız güzel oldu bence. Şimdi dikkatlice bakmanızı istiyorum sizden. Ben daha önce 22 santimlik iplik kesmiştim ve dala nasıl bağladık ipimizi, bu şekilde düğüm attık. Bu şekilde tekrardan her bir kanadın bir boşluğuna iki tane iplik düğüm atıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan geçiriyorum. Bir halka oluşuyor ve o halkanın içinden ipliğimi alıp geçiriyorum ve sıkıyorum. Bu şekilde düğüm yapıyorum arkadaşlar. Kanatların kenarlarına bu şekilde düğüm yapıyoruz. Alttan geçireceğim. Bakın şimdi eşit yaptım. Uçları eşit olsun lütfen. Alttan geçiriyorum.
Bir halka oluşuyor. Üste doğru kıvırdım. Bir halka oluştu ve içinden geçirdim ve sıktım. Bu şekilde düğüm yapıyoruz. Tekrardan yapayım. Bir halka oluşturdum. İkiye katlayınca eşit katladım. Alttan geçirdim ve içinden ipliğimi geçirdim ve düğüm oluşturdum. Her bölgeyi bu şekilde yapacağız ve yaptım. Şimdi tarakla tarıyoruz. Bu tarama işleminde siz kedi tarağı da kullanabilirsiniz ama bu tarakla gayet güzel tarıyor. Evinizde varsa bunu da kullanabilirsiniz. Çok güzel taramamız gerekiyor. Tel tel saç tararmış gibi taramamız gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel tarayalım lütfen. Buna dikkat edelim. Taraması püf noktamızdır. Bunu unutmayalım. Kesinlikle tel tel olana kadar, bir saçmış gibi olana kadar tarıyoruz ve daha sonra kesiyoruz makasla. Bu şekilde daha sonra da saç spreyiyle de spreyleyeceğiz. Bu şekil keselim daha sonra. İstediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben biraz aşağı doğru verev olarak kesmeyi düşünüyorum. Evet, sabitleyerek keserseniz bir halının üzerinde kaymadan daha güzel kesilecektir. Ama masanın üzerine size göstermek için kaydığı için biraz zor kesiliyor. Daha sonra ben daha detaylı düzenleme yapacağım. Evet, bu şekilde kestikten sonra tarıyorum. Eşitliğine dikkat ediyorum. Kenarlardan tıraş edermiş gibi kırparak gidiyorum. Daha düzgün, daha muntazam dursun diye. Siz de kestikten sonra eşit mi değil mi diye, fazlalık kalmış mı diye tarayarak bakın lütfen. Sanki saç kesermiş gibi kesiyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi bebek yapma aşamasına geçtik. Ben 18 adet 56 santim boyunda
Bir iplik kestim. Tığla 13 adet zincir çekiyorum. Tabii siz daha fazla, daha az yapabilirsiniz. İpliğinizin kalınlığına göre 13 adet zincir çektim ve kenarlardaki fazlalıkları kesiyorum. Evet, bu kenarlardaki fazlalıkları kesiyorum. Dikkatlice bakın. Tekrardan bir ip aldım. Bağlamak için bir ip aldım. Bağlamak için yeterli bir şekilde ip kesin arkadaşlar. Ben 22 santim falan bir ip kestim. Şimdi kolu çapraz koyup bağladım. Sıkıca bağlıyorum. Ortadan kolu koyduktan sonra ortadan eşit bir şekilde ortadan bağlama yapıyoruz. Ve tarakla saç tararmış gibi dediğim gibi ortadan tutarak kaydırma yapmadan ipimizi kaydırmadan tarıyoruz. Sıkıca tutuyoruz ve tarıyoruz. Tarama işlemi burada çok önemli. Tarayalım arkadaşlar. Şimdi fazlalığımızı kesiyoruz.
Tekrardan tarıyorum ve arta kalan fazlalığa bakıyorum ve arta kalan fazlalığı keserek alıyorum. Şimdi saçımızı yapalım. Bunun için makrome, taranabilen iplik ve yaldızlı iplik seçtim. Tabii siz yaldızlı iplik kullanmayabilirsiniz ve ortadan bağladım. Tarıyorum. 22 santim olarak ipliklerimi kestim ve benim ipliklerim kalın olduğu için 5 adet kestim. Siz ince iplik olduğunda daha fazlalaştırabilirsiniz saçı. Sizin ipliğinize kalmış. Benim ipliğim kalın olduğu için 5 adet yeterliydi. Ve çok güzel saçımızı tararmış gibi tarıyoruz. Tel tel olana kadar tarıyoruz. Zaten taranabilen makrome iplik ile bebeğimizi yapıyoruz. Güzel bir şekilde taradıktan sonra fazlalıkları keserek sanki saç kesermiş gibi kesiyoruz. Şimdi boncuğumuzu aldık ve bağladığımız ipin ucundan geçirdim. Ve saçımı şöyle bir düzenledim. Şimdi gövdemize bağlıyoruz. Bağlama tekniğimiz, boncuk aşağıda kalacak. Ellerimizden çapraz olarak geçireceğiz ve sıkıca bağlayacağız. Birkaç düğüm atmamız gerekiyor. Çok sıkıyoruz ve birkaç düğüm atıyoruz. Sabitliyoruz ve makasla kesiyorum. Tekrardan taradım.
35 santimetrelik bir iplik aldım ve ipliği uzun bırakarak katladım ve uzun tarafını bel çevresi olarak çevirdim. Katladığım yeri elimle sabitledim ve aradan geçirdiğim halkadan geçirip sıktım ve belimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Bebeğimizi düzenlemek için tekrardan bir taradım. Saçımı taradım, fazlalıklarımıza baktım ve saçın fazlalıklarını keseceğim. Eteklerindeki fazlalıkları da kesebilirsiniz. Bebeğimiz oldu. Şimdi dikkatlice bakmanızı istiyorum. 45 santim civarındaki yaldızlı ipliği bebeğin sırtından tığ yardımıyla geçirdim. Tekrar tığ yardımıyla bebeğin tepesinden boncuğun halkasından, boşluğundan tığı geçirerek iplikleri yukarı çektim ve bununla kanadı sabitlemek istiyorum. Bu şekilde oldu ve tekrardan tarama işlemine geçtim ve bebeğimi bir düzenledim. Şimdi elimizi yapacağız. Elimizin fazlalığını ben kestim. Daha sonra tığ yardımıyla bir ip kullanarak, 20 santimlik bir ip kullanarak elimizi monte ediyorum. Birbirlerine monte ediyorum. Bu şekil tığla sabitleştiriyorum. Siz bunu silikon yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben bu şekil yapmayı tercih ettim. Böyle de güzel duruyor. Bu şekil sabitledim. İpin fazlalıklarını da içe alıp keseceğim. Bebeğimiz oldu. Silikonla da gösterebilirdim ancak evinde olmayanlar için yapabilecekleri en kolay yöntemle göstermek istedim. Şimdi ipliğimi aldım ve daldan geçirdim ve dala monte ediyorum ve bağladım sıkıca. Evet, meleğimiz oldu. Kapı süsü olarak kullanabilirsiniz, duvar süsü olarak kullanabilirsiniz, bebek odalarınızda kullanabilirsiniz. En son aşama ise talk saç spreyi ile kolalıyoruz ve kalıcı oluyor. Güzel günlerde kullanın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bol bol örgüler, sağlık dolu günler.